Merhaba, Yener Aktaş sizlerle. Bir işletme sahibi işletmesinin ticari faaliyetlerine son vermeye karar verdiğinde genellikle şu soru ortaya çıkar. Şirketi hızlı ve ucuz bir şekilde nasıl tasfiye edebilirim? Çoğu zaman tasfiye prosedürünün zorluklarını öğrenen iş adamları bu karardan vazgeçmeyi seçebilir. Tasfiye prosedürünün zorlukları nedeniyle tasfiye süreci çok zaman alır ve iş adamı şirketin kapatılmasıyla ilgili masrafları üstlenmek zorundadır. Peki, limited şirketin yeni tasfiye prosedüründen haberiniz var mı? Eğer yoksa bu videoyu izleyin ve limited şirketin basitleştirilmiş tasfiyesinin tüm inceliklerini öğreneceksiniz.
Yeni şirket tasfiye yasasının amacı nedir?
Bu yılın Haziran ayında, iki bin yirmi üç Haziran ayında limited şirketin, tüzel kişiliklerin ve şahıs şirketlerinin devlet kayıtlarına ilişkin iki kanununda birden değişiklikler yapılmıştır. on üç sıfır altı iki bin yirmi üç tarih ve iki yüz kırk dokuz F Z sayılı Federal Kanun. Bu değişikliklerin amacı limited şirketin gönüllü olarak tasfiye edilmesi prosedürünü mümkün olduğunca basitleştirmektir. Yasa bu yıl bir Temmuz'da yürürlüğe girmiştir. Bu haberi duymadınız mı? O zaman güncel kalmak için hemen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Yasal uygulama ve mevzuat değişiklikleri dünyasından önemli haberleri böylelikle kaçırmayacaksınız. Bu kanunun etkisiyle şirketlerini tasfiye etmeden bırakıp giden iş adamlarının sayısının azalması beklenmektedir. Bu arada terk edilen şirketlerin kapatılmasına ilişkin resmi istatistiklerde bulunmamaktadır. Vergi makamlarının web sitesinde sadece Rusya'da yanlış bilgi nedeniyle tasfiye edilen şirket sayısına ilişkin bilgiler bulunmaktadır. Bu sayı bu iki bin yirmi iki yılının ilk yarısı için doksan bindir.
Basitleştirilmiş tasfiye prosedürü için hangi koşullar yerine getirilmelidir?
Yeni basitleştirilmiş tasfiye kanunu yalnızca limited şirketler için geçerlidir. Diğer şirket formları için geçerli değildir. Ayrıca bu limited şirketler küçük ve orta ölçekli işletmeler sınıfında olmalıdır. Küçük ve orta ölçekli işletmelerin uygunluk kriterleri yirmi dört Temmuz iki bin yedi tarihli Federal Kanun ile belirlenmiştir ve vergi makamları Rusya Federal Vergi Servisi'nin internet sitesinde bu tür kuruluşların bir kaydını yayınlamaktadır. Eğer bir şirket KOBİ kriterlerini karşılıyor ancak vergi makamlarının kayıtlarında yer almıyorsa basitleştirilmiş tasfiye prosedüründen yararlanmak da maalesef mümkün olmayacaktır. Bir limite şirket basitleştirilmiş tasfiyeden yararlanmak istiyorsa belirli koşulları sağlamalıdır. K D V mükellefi olmamak veya K D V hesaplama ve ödemesinden muaf olmak birinci koşuldur. Sadece özel vergi rejiminin uygulanmasıyla ilgili değil, aynı zamanda vergi kanununun yüz kırk beşinci maddesi uyarınca K D V ödemeyebilecek şirketler de söz konusudur. Bu amaçla önceki üç kesintisiz takvim ayı için K D V hariç mal, iş, hizmet satışından elde edilen gelirin iki milyon rubleden fazla olmaması gerekir.
üç aydan daha kısa bir süre önce tescil edilmiş olan şirketler K D V muafiyeti için uygundur. iki. Ayrıca kayıt makamında alacaklarla tamamlanmamış anlaşmalar hakkında bilgi olmamalıdır. Rusya Federasyonu Medeni Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin birinci fıkrası. Örneğin ücretlerin ödenmesine ilişkin borçlar, kıdem tazminatı, banka kredileri, diğer borçlar bulunmamalıdır. üç. Vergi mevzuatı tarafından öngörülen vergi, harç ve diğer zorunlu ödemelerin ödenmesine ilişkin borcu bulunmamak. Bu sadece Rusya Federasyonu Vergi Kanunu tarafından düzenlenen ödemeleri ifade eder. Örneğin çevre üzerindeki olumsuz etki için yapılan ödeme vergi anlamına gelmez. Ücretin idarecisi Rosprirodnadzor'dur. Ayrıca Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinde yanlış bilgilere ilişkin bir giriş bulunmamalıdır. Bu da dördüncü madde. Eklemek isterim ki vergi makamlarının bir şirketi kara listeye eklediği kriterler Federal Vergi Servisi'nin talimatında da yer almaktadır. Örneğin beş veya daha fazla şirketin aynı adreste kayıtlı olması ve söz konusu binaların bir ofis için kullanılmasının imkansız olması sık görülen güvenilmezlik işaretleri arasındadır ve kara listeye alınmanıza sebep olabilir. İtibarınızı ve mali refahınızı riske atmayın. Limited şirketinizi tasfiye etmeyi planlıyorsanız RosCo ile iletişime geçin. Uzmanlarımız mevzuatın inceliklerini bilir ve vergi makamlarıyla sorun yaşamamanız için size yardımcı olmaya hazırdır. Uzmanlarımızdan yardım almak için web sitesinde listelenen numarayı arayın veya geri bildirim formu aracılığıyla çevrim içi bir başvuru formu bırakın. Devam edeceğim. Daha önce listelenen koşullara ek olarak basitleştirilmiş tasfiye almak isteyen bir şirket, taşınmaz mal ve araçların varlığına da sahip olmamalıdır. Vergi memurları, G İ B D D ve Rosreestr ile bölümler arası etkileşim çerçevesinde bu bilgilere sahiptir. Bu nedenle aldatmanız da pek mümkün olmayacaktır. Ek olarak limited şirket tescil makamının kararıyla tasfiye, yeniden düzenleme veya hariç tutma sürecinde olmamalıdır. Vergi makamları şirketi zorla tasfiye etmeye karar verirse, şirketi basitleştirilmiş bir prosedürle gönüllü olarak tasfiye etmek mümkün olmayacaktır.
Şirketimi basitleştirilmiş usulde tasfiye etmek için ne yapmam gerekir?
Daha önce listelenen koşulların karşılanması halinde şirketin P on dokuz çift sıfır bir numaralı formda bir başvuru sunması gerekmektedir. Diğer kayıt formlarının aksine başvuru formu son derece basittir. Askeri bilgilerin belirtilmesi gereken sadece üç sayfadan oluşmaktadır. Daha önce bir dizi belgenin gerekli olduğunu hatırlatmak da isterim. Belge doldurulduktan sonra noter aracılığıyla gönderilmelidir. Ancak başka bir seçenek daha var. Elektronik ortamda. Bu durumda başvuru bir E S P ile imzalanır ve bu nedenle noter tasdiki elektronik imza ile imzalandığı için gerekmez. Biraz da başvuruda ne yazılacağından bahsedelim.
Başvurunun başlık sayfasında tasfiye için başvuran şunları belirtir. Tasfiye edilen şirket hakkında bilgi, yani O G R N vergi numarası. Daha sonra başvurunun nedeni, yani şirketin gönüllü tasfiyesi söz konusu olduğu için neden tüzel kişiliğin sona erdirildiğinin karar metnidir. Son olarak da karar tarihi yer almaktadır. Başvurunun ikinci sayfası etiketlenmelidir. Tüzel kişilik hakkında bilgi, yani O G R N vergi numarası ve Rusça transkripsiyondaki tam adı gibi. Başvuru sahibinin verilerinin yanı sıra tam adı, vergi numarası, doğum belgesi, kimlik belgesi, e-postası ve adresi de gerekmektedir. Başvurunun üçüncü sayfasında şirketin alacaklarla tüm anlaşmaları tamamladığını, çalışanlara tüm anlaşmaları yaptığını ve işten çıkarılmadan önce kıdem tazminatlarını ödediğini ve Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkarılma tarihinden en geç bir iş günü öncesinde şirketin gerekli tüm raporları sunacağını teyit etmek gerekir. Başvuruyu alan vergi makamları en geç beş iş günü içinde şirketin tasfiyesine ilişkin bir karar alır. Şirket tüm koşulları yerine getirmişse Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Siciline yaklaşan tasfiye hakkında bir giriş yapılır. Vergi makamları kararı Devlet Kayıt Bülteni de yayınlanmalı ve internette de ayrıca yayınlanmalıdır. Yayın tarihinden itibaren üç ay içinde herhangi bir itiraz gelmez ise vergi makamları şirketi Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkaracaktır. Bu arada bu prosedür eskiden yaklaşık bir yıl sürüyordu ve mahkeme kararıyla altı ay daha uzatılabiliyordu. Umarız bu konu ile her şey daha açık hale gelmiştir. Ancak herhangi bir şey olursa sağ üst köşede diğer videoların bulunduğu bir oynatma listesine bağlantı bulabilirsiniz. Gidin ve lütfen yeni şeyler öğrenin. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinle birlikteydi. Hala sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo avukatlarımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun.